Herkese merhabalar. Bugün sizlerle önemli bir mesele için buluşmaktayız. Benim Tunahan Koylu serveri kayboldu, yani ev gezinirken kayboldum ve öldüm ve evde doğmadığım için ben de onu kapattım. Ahmet Oyunlar'la da aynı beraber bir ağaç keserken biri aradı. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Şimdi devam ediyoruz ağaç kesmeye.
Sit neydi Tuna?
Efendim?
Sit.
T. iki tane H ile.
TH mi?
T E H. <laughs>
İsim bulamayınca ben. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Bir tane şundan.
Şimdi.
Balta.
Yavaştan yapalım.
Ne?
İşte bir şeyler yapalım ben. Kazmayla kazma yapsam yeter.
Ben de şu şey kırılsın balta. Geleyim taş kazayım.
Taş kazacağım fakat taşı nereden kazabilirim?
Şöyle.
Taşı nereden kazabilirim?
Direkt dibe gir.
Aynen öyle yapayım. Kumdan gideyim.
Gir. Ben şuralardan ağaç kazayım.
Zor oynuyorum biliyor musun?
Niye?
Hem şarjlı hem şey takılı ya.
Sanki benim şansımda çok mu da? Kaç? 44.
Benimkiden fazla. Her neyse yani gördüğünüz gibi şey yapabilirsiniz.
<coughs> Ağaç kazmayacağım ben ya.
Server kurabilirseniz beni op yapıp kendinizi de op yapabilirsiniz.
Aynen server kuracağız.
Sizlerle beraber. Ha?
Server kuracağız aynen.
Ben server kurmasını tam bilmiyorum da yani. Server kurabiliyorum. Pocket Mine'dan kurabiliyorum.
Ah.
Fakat server herkes katılamıyor. Onu ayarlayamadım bir türlü. Onu bir ayarlasam zaten biz onu yapacağız da. İnternete falan da bakacağım. Olmadı.
Vallahi amcam geçiyor yine.
Adam
Sen nereden girdin?
akşam oluyor değil mi? Şeyler açık mı Tuna? Zombiler. Tuna açacağım tabii.
Açayım mı? Bir dakika bakayım.
Ben bazenleri bazı
Difficulty açtım.
Türk Pocket Editör çeken kanallarına bakıyorum. Adamlar bazıları difficult kapalı oynuyorlar. Herkes yazıyor difficult'u niye açmıyorsun? Daha eğlenceli olmaz mı? Yani difficult açtığında daha eğlenceli olur.
Sen gidiyor musun abi?
Çıkıyorum tabii ya.
Bak benim orayı niye kapattın?
Sen buradan mı geldin?
Ölüyorum ölüyorum.
Nasıl söylüyorum?
Kumlar geldi üstüme. Kaç kumdan oraya.
Başka kazamıyorum.
Tamam.
Şimdi zombileri açtım. Açmışsın. Creeper geliyor. Üstüme üstüme doğru. Crafting table yanında mı?
Geliyorum şimdi.
Çabuk crafting table'ı koy ve hemen yapmam lazım. Gördüğünüz gibi benim skinim farklı. Tuna'nın skini farklı. <gasps> Ezik Steve. Ya Steve iyi de yani.
Koydum.
Artık Steve'i de sevmiyorum.
Bir tane kılıç yapalım, olur ne olmaz. Bir kazma yapalım. Tamam.
Abi benim oynayışımı görseniz var ya. Of. Bebek bile böyle oynamaz dersiniz.
Abi creeper'lara mı dalıyoruz, ne yapıyoruz?
Valla ben dalıyorum bir şeyleri.
İskeleton.
Patla.
Yatak olay iyiydi.
Ben patlatıyorum böyle. Toprakları topluyorum.
Neyi patlatıyorsun?
Creeper'ları falan.
Ok mu var sende?
Ne?
Ok mu var?
Yo.
Taş kılıçla mı kazıyorsun?
Kanki gel gel gel. Beni öpecekler hep birlikte. Bak şimdi. Creeper başkan sağ olsun. Adamsın Creeper.
Lan siz hayırdır? Siz hayırdır?
Taşraklı video çekiyoruz. Zombiler vs YouTuber. Amına kodumun örümceği. Bir örümcekten korkuyorum zaten biliyor musun? Çok hızlı geliyor piç. Bebekler ezik zaten.
Sal o ben de sal. Lık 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 lık. Ya babanın.
Wow wow wow.
Tamamdır.
Bak şimdi geldi dibime. Örümcek de geldi. Aa koyun. Böyle seni pislik. Aa tamam yatak yaptım kanki.
Neredesin Ahmet sen?
Valla dolaşıyorum. Kesiyorum bütün.
Sen kayboldun ama ben de göremiyorum şu an.
Ben seni görebiliyor muyum? Görüyorum. Abi arkamda ordu var. Suya düştüm. Creeper amca arıyorum. Aa Creeper buldum. Hadi Creeper.
Lan örümceğe bak lan.
Hadi Creeper. Hadi öldüm. Öldüm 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 öldüm. Oh, B.
Ben de ölüyorum.
What the B. Oğlum ben nerede doğduğumu görsen. Ana düştüm, canım gitmedi neyse. Her neyse.
Difficult'u kapatayım mı?
Yok yok yok, eğlenceli. Kapatacaksan kapat ama ölüyorsan.
Evet arkadaşlar, şimdi bir difficult'u kapatalım.
Kapatalım yani. Ya aslında kapatmaya gerek yok da.
Sonra açarız.
Sabah olsun açalım.
Sen neredesin? Oo, buraya 10 numara ev yapılır. Güzel bir kumluk buldum.
Değil mi?
Almışım.
Tamam ben bir tane daha koyun buldum. Koyunu kesmeye gittim. Sen benim o kaldığım yerde de kal, tamam mı?
Sen neredesin yine?
Evet, aa inekler falan var ama yanımda. Aa gördüm ki yanımdasın.
Ha, gel. Bak gel şuraya ev yapabiliriz aslında Ahmet.
Eşyalarım var oğlum benim daha burada.
Geliyorsun değil mi peşimden?
Oğlum hiçbir eşyamı almamışsın ki.
Vallahi mi? Dur lan hepsi benim. Bak bir.
Ne?
Burayı düzeltirsek bu kumlu aslında güzel bir yer yapabiliriz.
Kumun altına.
Kumun altına mı? Hayır, düzeltirsek.
Ha.
Hadi düzeltmeye başlayalım mı o zaman?
Yani başlayalım. Ev yapalım ve sonra bölümümüzü bitirelim.
Şuraya kırayım.
Sonra Hunger Games ya da ikinci bölüm.
Ev yapımına videomuz şeyimiz yetmez zaman.
Çünkü 15 dakikalık veya 10 dakikalık geçti mi video atmıyor benim.
15 dakikayı geçti.
Hayır, 15 dakika mı?
Herhalde.
Emin misin?
Evet. Ben çok eminim çünkü bir ara ben de öyle hatırlıyordum.
Tamam. Şöyle şu üstteki şeyleri düzeltek bir kumları alalım.
Taştan yaptın değil mi?
Ne? Şey mi?
Aynen.
Kürek mi? Evet. Neden?
Taşta hızlı kazıyordum ben.
Kazış tarzları farklı mı oluyor?
Ha?
Küreğin kazış tarzları kazı.
Kanki galiba kendi aramızda bir server kuracağız. Fakat sizle beraber oynayabileceğimiz bir server kurmayı düşünüyorum. Nasıl kuracağım aklıma geldi Tuna.
Çıktı mı?
Yok çıkmadım, oynuyorum.
Ha.
Nasıl kuracağım aklıma geldi.
İnşallah. Olursa süper olur değil mi arkadaşlar?
Aynen.
Hepimiz birlikte yani İstanbul'u başka yerlerde ol. Hepimiz beraber oynamak var düşünsenize. Şöyle bir tane şey koyayım.
Ya şimdi biraz lag olur fakat o kadar da olur.
Zaten. O kadar da olacak zaten.
Mesela ağacı kazıyorsun, bir 2-3 saniye sonra yere düş.
Rüzgar. <laughs>
İp var ip.
Kaz orayı, ben şu şeyleri alayım. Evet, bu aslında güzelmiş ha. Buraya ev güzel yapılır. Değil mi? Ekleyelim şimdi yanlarına biraz odun. Odun mu ekleyelim, şey mi ekleyelim? Kum mu?
Şimdi kanka crafting şey var mı, crafting table?
Oraya koydum.
Hani?
Arkanda.
Hani?
Gel bak bende.
Ha.
Orada bak gördüm. Sen orada.
Dur sen kırma orayı.
Kırmayayım mı?
Kırma kırma.
Ne işe yarayacak o?
Görürsün şimdi.
Ne yapıyorsun lan? Nedir'e mi gidiyoruz? Ne yapıyorsun?
Hayır. Bakıyoruz. Aa! Hiçbir şey çıkmadı. Amına koyayım. Amına sikeyim. Yarrağını sık. Hatırlıyor musun çocuğu? Hatırlamıyorum.
Hadi Ahmet.
Değil mi?
Ben kum ekleyeyim o zaman yan taraflarda.
Tamam ya, oldu, şimdi evi başlayalım.
Yani evi komple bitiremeyiz.
Küfrettiğim için üzgünüm fakat çocuğun taklidini yapmaya çalıştım birazcık da. Bilenler bilir. Samsung Galaxy Tab 3 kutu açımı. Ya çocuğu dalga amaçlı değil de efsane oldu ya. Onun için yoksa paylaşmıyorum ya. Yani söylemezdim. Tamam, burası da böyle. Şimdi başlayalım istersen Tuna.
Sen eve başla, ben yanları toplayayım.
Şimdi nasıl bir ev istersin?
Yani şöyle o benim Tunan koyduğu gibi.
Tunahan koydu. Kime koydu?
Koyulduk zaten. Kaybolduk.
Koyana koydular.
Sabah oluyor değil mi?
Aynen. Difficult aç ya.
Sevgilim benim. Ahmet sana atayım o zaman odunları.
Aynen ya. Abi çok değişik oynuyorum ya.
Gel daha atacağım.
Kanki bir videoyu sen bitir istersen.
Niye?
Öbür bölüme geçelim. Çünkü senin süren yetmeyecek. Ben de bitireyim.
Tamam.
Ben bir daha çekmem zaten ya.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şimdi videoyu kapatıyorum. Az sonra bir daha çekeceğiz. Onun ikisini birden arda arda atayım ben. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bölümümüzden bu kadar.
Hadi görüşmek üzere.
Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Küfür ettiğim için de özür dilerim. Bu bir bölümlük.